Bugün burada on dört yıl önce suikaste uğrayan Türk İslam dünyasının lideri, bizim için önder, bizim için ışık, bizim için işaret insanı Muhsin Yazıcıoğlu liderimizi kaybetmenin hüznünü ve üzüntüsünü yaşıyoruz. on dört yıl önce kaybetmiştik. Bir suikaste kurban edilmişti. on dört yıl geçti. Nice nice dosyalar açıldı güya. Hiçbir dosya esası kapsamadı. Açılan hiçbir dava esasa dokunmadı. Açılan mahkemeler suikasti şu veya bu şekilde konuşmadı. Suikastla ilgili herhangi bir iddianame hazırlanmadı. Uyduruk, gerçekten kamuoyunu meşgul eden, insanların vicdanını kanatan hırsızlık davaları, görevi suistimal davaları ve benzeri davalar açıldı, kapandı, açıldı, kapandı. Şu anda hali hazırda Kahramanmaraş'ta görülen bir hırsızlık davası dışında herhangi bir dava söz konusu değil. Esas dava, yani Muhsin Başkanımızın şehit edilmesiyle ilgili herhangi bir iddianame, soruşturma veya dosya, dosya söz konusu değil. Üzülerek ifade ediyorum ki birileri bu işin kaza olduğunu söyleyerek milleti ve toplumu şu veya bu şekilde rencide etmekteler. Milletin ekseriyeti, Türk milleti diyor ki öldürüldü. Türk milleti diyor ki suikaste uğradı. Yönetenler diyor ki kaza. Hala kaza olduğunu iddia edenler çıkıp milletin huzurunda nasıl kaza olduğunu anlatmak zorundalar. Sadece kaza demekle bu iş kaza olmaz. Adam gibi çıkacaklar, diyecekler ki hepimizi, vicdanımızı da rahatlatan, milleti de rahatlatacak şekilde şu şekilde oldu, bu şekilde oldu diye izah edecekler. Onun için şu anda ülkeyi yönetenler her yönüyle bu konuda sorumluluk sahibidirler. Eğer sorumluluklarını yerine getirmezlerse ömür boyu Türk milletinin vicdanında büyük bir yara açmış olacaklar. Değerli kardeşlerim, bu ülke asla ve asla faili meçhuller ülkesi olmamalıdır. Tıpkı Sinan Ateş cinayetinde olduğu gibi insanlar ölüyor, insanlar öldürülüyor, arkası önü yok. Ölen öldüğüyle kalıyor. Biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava arkadaşları asla ve asla bu işin peşini bırakmayacağız. Birileri uslanmamızı bekliyorsa, birileri şu veya bu şekilde geri çekilmemizi bekliyorsa boşuna bekliyor.
Bu millet Muhsin Yazıcıoğlu aşığı, bu insanlar onun dava arkadaşları. Dolayısıyla biz bıkmayacağız, usanmayacağız, yeter demeyeceğiz. Birilerinin bize dayatmasını asla ve asla kabul etmeyeceğiz. Bu ülke artık faili meçhullerden kurtulmak zorundadır. Yani Sinan Ateş cinayetini de aydınlatmak zorundayız. Önünü arkasını. Muhsin Yazıcıoğlu liderimizin suikastinin de nerede, nasıl olduğuyla ilgili mutlak anlamda ilgililer, yetkililer gerçekleri ortaya koymak zorundalar. Yani davada yargılanan, hali hazırda hırsızlık davasında yargılanan bir sanık çıkıyor, diyor ki ben diyor, bak ibreti alem bir ifade kullanıyor. Ben daha önce diyor ordu mensubuydum. Kaza kırım uzmanıydım. Mühendistim. Ben bu davada yargılanıyorum. Ama benim görüşüme ve bilgime göre bu dava suikasttır diyor. Kim diyor? Davada yargılanan sanık diyor. Hırsızlık davasında yargılanan sanık diyor. Peki devlet ne diyor? Bu kazadır diyor. Böyle bir şey olur mu? İktidar ne diyor? Kaza diyor. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. Böyle bir çarpıklığı, böyle bir çelişkiyi biz asla ve asla kabul etmiyoruz. Ne olursa olsun bu dava aydınlatılacaktır. Onun için biz siyaset yapıyoruz. Onun için biz sosyal hayatın içindeyiz. Onun için yaşıyoruz. Onun dava arkadaşlarının yaşama sebepleri bile bunun içindir. Burada ağabeyi burada Yusuf Yazıcıoğlu her mahkemede, her mahkemede kar kış kar kış Pınarbaşı'nda, Pınarbaşı'nda, Sarız'da karlar yollarımızı örterken bile mahkemeye kavuşmak için canla başla Sivas'tan ve farklı şehirlerden insanlar gelirken devletin ve ülkeyi yönetenlerin bu konuda çok vurdum duymaz davranmalarını gerçekten teessüfle karşılıyoruz ve kınıyoruz. Gerekli hassasiyeti göstermediklerine inanıyoruz. Niye öldürdüler diyorlar. Değil mi? Niye öldürdüler? Bugün şu keşmekeşliğe bakın. Türkiye yönetenlerin ve Türkiye'nin yönetimine talip olanın durumuna bakın. Herkes Muhsin Yazıcıoğlu'nun siyasetine ihtiyaç duyuyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun kucaklaşmasına, halkı, farklı renkleri, farklı kültürleri, farklı yaşamları kucaklamasını şu veya bu şekilde hasretle bekledi. Ve ona özlem duyuyor. O siyasetine, o duruşuna, o ferasetine büyük bir özlem duyuyor.
Yani ötekileştirmeyen, kucaklayan, yani şu ya bu şekilde hakir görmeyen, yukarıdan bakmayan, hayatın ve toplumun içinde olan bir Muhsin Yazıcıoğlu portresine ve siyasetine bu milletin ihtiyacı var. İşte onun için millet diyor ki keşke yaşasaydı, keşke yaşasaydı şu an Türkiye bu halde olmazdı diyor. Gerçekten de Muhsin Yazıcıoğlu yaşasaydı Türkiye bu halde olmazdı. Onun ufkuna, onun yoluna, onun idrakine ihtiyacımız var. Ben inşallah Türkiye bu badireden kurtulur ve Sinan Ateş cinayeti benzeri cinayetler tekerrür etmez. Ankara'nın orta yerinde insanlar öldürülürken muhalefeti, iktidarı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı sus pus olmaz. İki gün bu ülke konuşamadı. Adam orta yerde öldürüldü. İki, iki gün boyunca bu ülke bu neyin nesidir diyemedi. Bu ülkeden ne çıkar? Biz kimliği ne olursa olsun, hali ne olursa olsun, fikri zikri ne olursa olsun hiçbir kimsenin şu veya bu şekilde öldürülmesine, faili meçhuller raflarına kaldırılmasına asla ve asla razı değiliz ve izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle on dört yıl önce kaybettiğimiz bizim için ışık insan, bizim için lider, bizim için önder olan Muhsin Başkanımızı rahmetle, minnetle ve yüreğimizdeki sevgiyle beraber anıyoruz. Türkiye'nin huzura, Türkiye'nin barışa ihtiyacı var. Türkiye'nin birliğe ihtiyacı var. Türkiye'nin kucaklaşmaya ihtiyacı var. Ayrışmaya ihtiyacı yok. İşte mezarın başına gidin. Türkiye orada kucaklaşıyor. Türkiye Muhsin Başkan'ın mezarının başında kucaklaşıyor. Onu bile görmüyorlar. Her renkten, her dilden, her inançtan, her kesimden insanlar gelip Muhsin Başkan'ın mezarında dua okuyor. Muhsin Başkan bu milleti birleştirmiş zaten. Ama birileri ayrıştırıyor. İşte inşallah gelip görürler.
ينفقون والذين يؤمنون بما Hatmi şerifler yaptılar. Kur'an-ı Hakimler tilavet ettiler. Yasin-i Şerifler, Tebarekeler, Salavat-ı Şerifler getirdiler. Onlardan da hasıl olan ecir ve sevap. Deprem felaketi geçiren, orada toprak altında kalan e, illerimizdeki kardeşler.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Ve Müslümelerin de ruhu şeriflerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Evveli rahmet, ortası muhabbet. İman ehli İslam'ın ervahı için, şurada hazır bulunan kardeşlerimizin ahirete intikal edenlerin ruhları için.
Milli Yol. Ha? Geldin mi? Nereye geldin? Hani çektiler?